Merhaba, konuğumuz Sayın Profesör Doktor Gonca Sennaroğlu hocamız. Kendisine davetimizi kırmadığı ve bize vakit ayırdığı için teşekkür ediyor. Sorularıma başlıyorum. İlk sorum, odyoloji ile nasıl tanıştınız?
Odyoloji ile yılını da söyleyeyim mi acaba? Ee, esasında ben fizik tedavi e, ve rehabilitasyon da okudum. Ee, üçüncü sınıfta e, dersimiz vardı işitme ve konuşma bozukluklarıyla ilgili. O derse Sayın Erol Belgin Hocam geliyordu. O ders sırasında e, mesleği de tanıtmıştı ve benim de rahmetli büyük dayımın işitme kaybı vardı. Ee, onu test yaptırmaya götürdüm ve otoskleroz tanısı almıştı. Otoskleroz tanısı aldıktan sonra cerrahi girişimde bulunacaktı. Biz onları konuştuk filan. Neyse, o arada ben mesleği de tanımış oldum. Ee, işin en kötü tarafı, ben o dersten de kaldım, inanmayacaksınız ama bütünlemede geçtim. Ve o bütünlemede <laughs> geçtiğim dersi yaklaşık e, mesleği otuz küsür yıldır yapıyorum. Neyse, meslekle tanışmam öyle oldu. Daha sonra yüksek lisans e, başvuruları açıldı. Ben e, seksen sekizde mezun oldum. seksen dokuzun sonlarına doğru e, sınav açıldı. E, ve o sınava katıldım. Bunun sonucunda odyolojiyle tanışmış oldum. Yüksek lisansa başladım. Esasında ilk fizik tedavi rehabilitasyon yüksekokulu'nda yüksek lisansa başlamıştım. Orada iki dönem e, kaldıktan sonra mesleği değiştirmeye karar verdim ve e, odyolojiye geçtim. Böylelikle meslekle tanışmış oldum.
Sizce odyoloji alanında başarılı olabilmek için sadece odyoloji lisans eğitimi yeterli midir? Yeterli değilse hangi alanlarda kendimizi desteklemeliyiz?
Esasında e, tüm bölümlerin lisans eğitimi hiçbir mesleği yapmak için yeterli değildir. Orada aldığımız şey sadece e, temel bir eğitim. Orada başarılı olabilmek için e, kesinlikle her konuda daha detaylı bilgiye sahip olmamız gerekiyor. Ama her dalda da başarılı olunmaz çocuklar. Mutlaka kendimize e, sevdiğimiz bir kısmını seçmemiz gerekiyor. Evet, genel olarak her konuda bilgimiz olacak ama bir konuda daha iyi olmayı tercih etmemizde yarar var. Ben genel olarak e, pediatrik odyolojiyi çok sevdim.
Gerek koklear implantta, gerek e, testte, teşhiste, takipte, onların gelişmesini görmekte. E, onları test etmek, onların o güzel cevaplarını görmek beni her zaman mutlu etti. E, bebek ve çocukların ifadeleriyle mutluluk buldum. Hiçbir zaman bir erişkin hasta veya bir kronik hasta, otit hastası geldiği zaman onu test etmek bana hiç zevk vermedi maalesef ki. E, hep bebekleri tercih ettim. Size de önerim e, kendinize bir e, konu seçip o konuda ilerlemeniz olacaktır. Tabii ki lisans eğitimi yeterli değil. Ama bu sizin için değil sadece çocuklar, bütün meslekler için. Tıp fakültesini bitirdiğinde de e, doktor olan kişi için aldıkları o eğitim yeterli değil. Mutlaka hastayla yüz yüze kalmak gerekiyor. Bizde de aynı şey geçerli. Mutlaka hastayla yüz yüze kalmanız gerekiyor ki orada e, nasıl baş edeceksiniz, nasıl geliştireceksiniz, e, testi yaptınız veya işte rehabilitasyona başladınız, bir problem çıktı. Bir sonrasına adımın ne olacak, nasıl planlayacaksınız? Hep bunları yapabilecek yetiye sahip olacak eğitimi almanız ve tamamlamanız gerekiyor. Ben kendi adıma şunu söyleyeyim. Mesela ben hiç bir toplantıyı atlamadım. Ne kadar toplantı varsa hepsine katıldım diyebilirim hemen hemen. Neredeyse otuz yıl içinde yapılan tüm kulak, burun, boğaz ve odyoloji konuşma bozuklukları toplantılarına katıldım. Hepsinden bir şey aldım, hepsinden bir şey öğrendim. Sizin de hep içinde olmanızı olayların öneririm. Kendinizi geliştirmek için. Hala kendi adıma bile e, geliştirilecek çok yön olduğunu biliyorum. E, her gün yeni teşhisler, yeni problemler çıkıyor biliyorsunuz. Ve bazen bir bakıyorsunuz eskiye dönüş olmuş, o eskideki test daha geliştirilmiş, daha ilerletilmiş. Hem temeli hem yenilikleri bilmek adına mutlaka eğitimin içinde olmak gerekiyor. Öyle dört yılda bitirdim, bu iş bitti diye bir şey yok.
Kariyer planlamada nasıl bir yol izlemeliyiz?
Demin de biraz bahsettim. Kariyerinizi planlarken esasında ne yapmak istediğiniz önemli. Klinisyen mi olacaksınız, akademisyen mi olacaksınız, özel mi çalışacaksınız, patron mu olacaksınız? E, yapınız neye uygun? Onu düşünüp o yolda e, ilerlemenizde yarar var. Şimdi akademisyen olmak da zor bir iş. Yüksek lisans yapmak, doktora yapmak, makale yazmak, araştırma üretmek, bu herkese göre bir şey değil esasında. Bazen klinisyenlik daha keyifli olabiliyor. Ben işe klinisyen olarak başladım. Esasında odyolojinin klinik tarafını daha çok sevdim. Ama bizde klinik ve e, akademi birlikte gidiyordu. E, Siz de ona göre şöyle klinik ve akademinin iç içe bir dönem gitmesi bence çok iyi bir şey. Çünkü e, hem görüyorsunuz, hem uyguluyorsunuz, hem öğretiyorsunuz. Hepsini birlikte yaptığınızda çok daha başarılı olacağınıza inanıyorum. Ama ikisini sürekli birlikte sürdürmek de zor tabii ki. Bir kısmını biraz daha, klinik kısmını belki biraz daha part-time yapmaya başlamak, akademik kısmına daha ağırlık vermek de olabilir.
Odyoloji alanında fark yaratmamızı sağlayacak önerileriniz nelerdir?
Um, kolaya kaçmayın derim. Fark yaratmak için biraz zoru tercih etmek ve o hedefe e, kilitlenip onu aşmaya çalışmak gerekiyor. E, ne bileyim işte ben mesela tez <laughs> öğrencilerime diyorum ki çocuklar bir tezini tezini en geç bitiren benim öğrencilerim diyorum. Ama onlar e, şunu fark ettim ki en geç bitiren oluyorlar ama bir şeyler de üretmiş oluyorlar. Daha sonra onları kullanabiliyoruz. Mesela Şule hocanızla Hint testi yapmıştık, erişkin e, formunu. E, hala çok güncel bir test, hala kursunu verebiliyoruz. E, kolayı değil de biraz daha detayı ve hani o aldığınız e, titir, evet herkes bir tanesi o titri anket yaparak alabilir. Diğeri bir şey geliştirilerek o, alabilir. Ama önemli olan e, emek harcayıp doğruyu yapıp e, bir şey bırakmak diye düşünüyorum.
Hayata dair üç altın kuralınızı sıralayabilir misiniz?
E, ben e, açıkçası galiba çok vazgeçmiyorum. Ertelemiyorum. Bazen erteliyorum. Yorulmuşsa bazen erteliyorum. Esasında bir de üşenmiyorum galiba. Yani hem bölüm kuruluşunda hem e, dernekteki çalışmalarda ne kadar sinirlensem de veya işte ne kadar e, yorulsam da ertesi gün kalkıp yine o bıraktığım yerden devam ediyorum. Yani sizlere de vazgeçmemenizi, ertelememenizi ve üşenmemenizi öneririm.
Son olarak odyolojinin geleceğine yönelik gençlerden beklentileriniz nelerdir?
E, meslek çok güzel bir meslek. Benim girdiğim yıllara göre esasında çok değişti. Çok alanı var, çok dalı var. Ee, sadece klinik olarak bir sağ kulak, bir sol kulak, bir mavi, bir kırmızı olarak düşünmeyin. Ee, işitmesi var, dengesi var, işitme bozukluğu var, işitsel rehabilitasyonu var. Ee, Teknoloji bir kere işin içinde. Çok mühendislikle iç içe olan bir e, sağlık alanı. Onun için her tarafından tutmanızı, e, mesleğinize sahip çıkmanızı öneririm. Endüstriyel odyolojisi var, bizim çok içine daha giremediğimiz, e, akustiği var, ne bileyim, gerçekten çok geniş çalışma alanı ve çok e, dinamik bir meslek. Ben ileride de hani diyorlar ya bu yapay zeka nedeniyle meslekler yok olacak falan. Ben odyolojinin büyük bir kısmının kalacağına inanıyorum. Çünkü yaptığımız her işte insana dokunmamız gerekiyor. Evet, bizim için de yapay zeka bir takım işler yapacak. E, makine öğrenmesini biz de kullanacağız. Bizler tabii değil tabii, sizler kullanacaksınız inşallah. Ee, geleceği olan iyi bir meslek diye düşünüyorum. Şu an Türkiye'de belki biraz zayıf, sizi üzüyor olabilir ama bütün meslekler öyle başladı çocuklar. Ee, işte bir mesleğin bir şeyi kazanabilmesi için bir bakıyorsunuz otuz kırk yıl geçmiş arada. Onun için e, hiç e, vazgeçmeden e, hedefe doğru ilerlememizin doğru olduğunu düşünüyorum. Belki sizler ilk e, gruplar olduğunuz için bu problemleri yaşayacaksınız ama ileride daha iyi olacağını e, ben eminim ve inanıyorum.
Sayın Hocam, cevaplarınız, değerli katkılarınız ve önerileriniz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için. Sizlerle olmak güzeldi. Eminim her şey daha güzel olacak. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın.